Çadır kurabilirsiniz isterseniz burada. Gökoluk Yaylası. Bizim genellikle kalmak için tercih ettiğimiz tam karşısı. Dokuzçam Yaylası'ydı değil mi bu? Çeşmeleri söylemeye gerek yok. Her yerde çeşme, her yerde doğal kaynak suyu var. Tabii çok rağbet gören bir yer. Traktörlüsünden BMW'sine, Mercedes'ine, Almanına, Uşaklısına, Kütahyalısına her memleketten var. Biz de artık İzmir'den diyelim. Burası Dokuzçam Yaylası olarak geçiyor. Bunlar 1+1 evler şeklinde. Karşıda da 2 katlı olanlar var. Bunun devamında da 2+1 Kiraz Yaylası denilen 10 kişiye kadar çok rahatlıkla insanların konaklayabileceği konaklama alanları da mevcut. Çam ormanlarının içerisinde tamamen. Devamında hamamı var ve Kızılay'ın kontrolünde yapımı devam eden, henüz bitmemiş arkadaşlar, bir açık havuzlu alanı da olacak. Kirazımız henüz olmamış. Yaklaşık 2 hafta sonra biz geldiğimizde herhalde kirazımız olur. Çok küçük ama çok güzel bir kiraz alanı olduğunu da söyleyeyim. Dokuzçam Yaylası'ndan Kirazlı Yaylası'na doğru devam ediyoruz. Dokuzçam Yaylası'nı geçtikten sonra tam karşıda camimiz var. Hemen onun alt kısmı da Kirazlı Yaylası. Bu bölge yaz ve kış mutlaka geleni, konaklayanı, ziyaretçisi olan, yoğun olan bir yer. Burada ne yaparız derseniz dağ yürüyüşü yaparsınız. Kadın ve erkeklerin ayrı ayrı 2 tane hamam var. Hamamlarına gider, gün içerisinde terledikten sonra, yorulduktan sonra bir yorgunluk atabilirsiniz. Bunun yanında aylar boyunca belli bir elektrik ve su karşılığında küçük bir ödeme yaparak arkadaşlar çadırlarını getirip kuran insanlar da var. Yani buraya gelenlerin bazıları 2-3 aylığına geliyorlar diyebilirim rahatlıkla. Uzun bir süre kalıyorlar. Çünkü temel ihtiyaçlarını rahatlıkla karşılayabilmekteler. Bu görmüş olduğunuz yerlerin sahipleri var. Yıllar boyunca hep bu bölgeye geliyorlar. Tekrar kuruyorlar. Karşıda itfaiye. Kirazlı Yaylası'ndan bahsetmiştim. 2+1 evler şeklinde. Evlerde özellikle fırını, buzdolabı, televizyonu. Çünkü 1+1 bungalov evlerde sadece Fırın yok arkadaşlar. Elektrik, suyu ısıtması her şey geçerli. Isıtma diyeceksiniz ya yaz ayındasın ne ısıtması? Biz geçen 10 Temmuz'da geldik ve gece donduğumuz için arkadaşlar artık müdüriyet aradık. Neden biz üşüdük diye. Çünkü pencereler kapılar kapalı ama üzerimize bir şeyler örtüyoruz fakat yine de üşüyoruz. Çünkü burası bir dağ havası arkadaşlar. 1453 metre yükseklik ifadesi yapılıyor rakım anlamında. Hemen karşı devamında bakın Kirazlı Yaylası'nı görüyorsunuz. Her evin kendine ait mangalını yapabileceği veya balkon sefası olarak kullanabileceği alanların mevcut olduğunu söyleyeyim. Bu evler Kirazlı Yaylası evleri olarak geçiyor. Villa evleri ve 2+1 şeklinde yer almış durumda. Meydanın olduğu merkez bölgeye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Buradaki teyzeden dağlardan toplanmış kekikleri, ıhlamurları ve bu bölgedeki yöresel bitki çayları anlamında ürünleri satın alabiliyorsunuz. Hem de uygun fiyatlı olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Tam karşıda görmüş olduğunuz yer Murat Dağı Yaylası'nın restoran bölümü, aynı zamanda kafeterya olarak da hizmet veriyor. Fiyatları son derece uygun olduğunu bir kez daha ifade edeyim. Bir arkadaşlar bir kuzu çevirme yapmıştım arkadaşlarımla. Televizyonda çıktık o dönemde. Onu şuradaki kuzu çevirme alanı var. Orada yapmayı tercih etmiştik. Traktörle gelen vardı. Kaşkay ile gelen var. BMW ile gelen var. Broadway ile gelen var. Her türlü aracı burada nostalji <laughs> anlamında görebilme şansınız var. İşte meydanı burası. Murat Dağı 1453 metre olarak görünüyor. Dikkat ederseniz. Murat Dağı Kaplıcası Termal Turizm Kayak Merkezi Müdürlüğü'nün olduğu alan burası. Bakkalımız var. Tam karşıda arkadaşlar. Kadın ve erkeklerin ayrı ayrı olduğu hamam bölümü yer almakta. Gediz merkeze giden alan. Kocaman bugün erkekleri, bir de yuvarlak güzel bir hamam var. Videoların bir tanesini de koydum. O da arkadaşlar bugün kadınlara aitmiş. Açık mı bilemiyorum, ona bakıyorum şimdi. Burada da işte ekmeğinizi alabileceğiniz ya da diyelim ki güveçte et türü bu ki bu yöreye hastır diyelim arkadaşlar. Güveç yemeği yapabileceğiniz yerler var. İsterseniz şöyle numaralarını da size çekeyim aynı zamanda. İstediğiniz zaman bakın ne diyor? Ekmek, fırın kebap, gediz güveci, but, kaburga pişirilir. Ekmeğinize ihtiyaçlarınızı alabiliyorsunuz. Merhabalar.
Burada göbek yiyoruz. Göbek yiyoruz.
Evet, güveç olarak yeri burası. İçeri girebilir miyim? Biraz baskın gibi oldu ama.
Yok yok.
Olsun olsun, buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba Engin Öğretmen ben.
Hoş geldiniz, hoş Hoş geldiniz.
Emel Hemşehri'nin abisiyim.
Memnun oldum, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Sizi tanıyalım.
Hamdolsun, ben Aliye Peker, fırın çalıştırıyoruz eşimle burada. Burası çok güzel bir yer, Murat Dağımız.
Bu çörekler.
Evet, bunlar haşhaşlı.
Evet.
Kebap yapıyoruz ya şeye.
Evet.
Bunlar
Kuzu çevirme değil, fırın kebap olarak mı yapıyorsunuz?
Fırın kebap geçiyor abi.
Evet.
evet, bütün yapıyoruz.
Bunlar da
Ev ekmeği.
Ev ekmeklerimiz ekşi mayalı.
evet, ben ekşi mayayı yani köy ekmeği olarak da çok seviyorum. Buraya gelirseniz mutlaka ekşi mayalı köy ekmeğini arkadaşlar coğrafya hayatları derken tanımalısınız. Şimdi kuzuyu bu şekilde mi fırına vereceğiz?
Sıraya takacağız. Birazdan sıra takacağım ben ona. Fırına açacağız.
Ne kadar kalacak?
4 saat.
En az 4 saat kalmak zorunda.
En az 4 saat. Ama Ilık ateşte.
Hah, evet, ben de onu soracaktım. Sırlarından bir tanesi ılık ateş.
Evet.
Peki üzerine kekik, bazen değişik soslar falan koyuyor.
Yok, gerek yok abi ya. Nar gibi kızarıyor bu.
Bu kuzu bu bölgenin dağ kekikleriyle mi beslendi acaba?
Evet, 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 evet. Adam kurbanlık diye almış buna.
Ha, evet, bir de o var.
Bir de şöyle oluyor. Adam bizi tembih ediyor bir gün önceden. Bir gün önceden tembih ediyor.
Evet. Hı hı.
Kaç kiloluk istiyor mesela? 15 kilo, 16 kilo. Biz gidiyoruz bir gün önce kestirip geliyoruz. Ertesi gün istedikleri saatte teslim ediyoruz.
Evet. Numaralarınız orada var. Onu da isteyenler arayabilir diye.
Evet, orada var. İnternette Muratdağı Fırın yazdılar mı çıkarın.
Çok güzel. Yazın daha çok hizmet veriyor. Kışın yoğunluğa göre. Bu kış size...
Kışın kapalıyız biz.
Evet, bu kış göremedik. Biz geliyoruz her zaman. Peki bu kuzuyu pişirme ücreti olarak ne veriyorlar?
Kışın kar yağmadı.
Onu da öğrenebilir miyiz?
Ben 2000 lira alıyorum bu sene.
Evet.
Film göre Ama adam sipariş ettiğimi kilosunu göre değişiyor.
Hı hı. Evet, kilosuna göre veya bu boyuttaki bir kuzunun buyurun afiyet olsun parmaklarınızı yemeden yiyin diyeceğiniz
Evet.
15 temiz.
2000 lira ama temiz, hiç uğraşmadan ekmeğini alacak, çöreğini alacak.
Evet. Uğraşmadan abi.
Evet.
Bunun yanında göveç oradan biliyorum.
Evet, güvecimiz var.
Evet, güvecimiz var.
Göveçlerinizi görebilir miyim? Onun için ya da gerçi biz de getirebiliyoruz ya da etimizi getiriyoruz.
Güveçlerimiz şu an. Evet, pişiriyoruz o zaman. Güveçlerimiz var, birer kilo meşhur Gediz güveci. Ondan şu an elimizde yok.
Hı hı.
Bunu kiloyla da satıyoruz biz kebabı. Burada yerimiz var. Buyurun bakalım.
Tamam.
Buyurun bakalım.
Bak zaten.
Burada yerimiz var. Burada ikram ediyoruz. Kiloyla kebap da satıyoruz. Güveç de satıyoruz.
Arzu ederlerse hiçbir şey getirmedilerse bile bu dağ havası içerisinde bu bölgenin
Evet, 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 evet. Burada çok güzel ikram ediyoruz işte.
afiyet olsun diyelim.
Restoran şeklinde.
Fiyatı çok sormayacağım çünkü koşullara göre değişebiliyor sanırım.
Böyle. Evet, değişiyor. Günlük değişiyor fiyatları şu an.
Maalesef. Peki teşekkür ederim.
Onun için bir şey değil. İyi günler, kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Size sağ olun.
Çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler. Buranın ismini veren Murat Dede. Bunun hikayesi de var arkadaşlar. Onu da yaklaşacağım. Hamamlara doğru ilerleyelim. İki tane hamam var demiştik. Bu sene restore edildiğini hemen size söyleyeyim arkadaşlar. İçeride gireceğim, müsaade isteyeceğim. Şöyle giriş ücretlerinde hakkında da bilgi vereyim. 2024 ve Haziran ayı içerisindeyiz arkadaşlar. 18 Haziran. Murat Dede'nin türbesi. O bölgede gidelim. Onu da bir görelim hemen. Bir dua okuyalım arzu edenler tabii ki. Kiraz ağaçları. Mescidimiz var burada.
Buradan da hamamı göstereceğim. Tabii güzel olan Hacı Dana hamamı arkadaşlar. Hemen coğrafyamızda da şöyle doğamızda dağlık ve engebeli arazilerin yer yer içerisinde ceviz ağaçlarını görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Karşısı Akdağ ya da Şaphane Dağı olarak geçtiğini ifade edeyim. Geri dönüyoruz. Hamam için arkadaşlar müdüriyetten izin almam gerekiyor. Nasıl olsa biz daha sonra burada konaklayacağımız için o zaman sizinle tekrar paylaşırım. Karşımızda yine Kirazlı Yaylası'nı görüyorsunuz. Kafeteryasına doğru ilerliyoruz. Uğurluca Köyü tam aşağıda. O bölgede hayvancılıkla uğraşıyor ve çok güzel. Hani bu bölgenin kekiklerini yiyen hayvanlarını Hakkı abi var. Benim et ihtiyacım olduğunda aradığım kişi arkadaşlar. Oradan rahatlıkla temin edebiliyorsunuz. Burada akşam gelip ovayı izlerken, plato sahayı izlerken çayınızı içebilirsiniz veya çocuklarınızla kahvaltı yapabilirsiniz, öğle yemeği yiyebilirsiniz. Karşıda görmüş olduğunuz Kızılay tesisleri. Onların açılmasını, tamamlanmasını bekliyoruz. Yüzlerce sporcunun aynı zamanda konaklayabileceği bir yer olarak karşımıza çıkacak. Sanırım fiyatlar günceldir arkadaşlar. Değiştiği zaman da tekrar sizinle paylaşırım. İçeride çok güzel bir şöminesi, ahşap bir bina olarak konumlandırılmış durumda. Bunun devamında da yine yaylalar var ama en çok tercih edilen, en güzel, en modern yaylalar bu tarafta. Onları size paylaştım. Bu giriş bölgesine doğru ilerliyoruz. Hemen devamında sağ tarafta, alt tarafta Kızılay açık havuzların olacağı tesisler var diyebiliriz. Tekrar meydana doğru gidip videomu sonlandıracağım. Coğrafya Hayatları kanalındasınız. Umarım kanalıma abone olur, beğeni ve paylaşımlarla, yorumlarınızla bana güç ve destek verebilirsiniz. Ben de hayatınıza renk ve güzellikler katmaya devam edebilirim. 1453 metre Murat Dağı'ndan Coğrafya HAYATTIR. Selamlar, iyi tatiller diliyorum. Umarım bu güzellikleri sizler de yaşarsınız ümidiyle. Sağlıcakla kalın. 2024 Murat Dağı Kayak Merkezi'nin tam merkez noktasından tekrar merhaba diyorum sizlere. Kiraz Yaylası'nı tanıtmıştım. Bu bölgeye geldiğinizde arkadaşlar eğer konaklama istiyorsanız müdüriyete uğramanız gerekiyor. Müdüriyetimiz burada. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hemen gel, az önce fırını size göstermiştim. Tabii ki günlük market ihtiyaçlarınız olabilir. O zaman arkadaşımız sizlere yardımcı olacak. Hemen market bölümüne bakalım. Diyelim ki mangal malzemesi unuttuğunuz oldu ya. O zaman buradan alabilirsiniz. İçeceklerinizi yine buradan karşılayabilirsiniz. Çocukları mutlu edeceksiniz. Dondurma isterler mutlaka. Onları buradan alıyorsunuz.
Bu bölgeye geldiğinizde ya da evlerde konakladığınızda pek çok ihtiyacınızı karşılayabilecek ürünleri rahatlıkla burada bulabilme şansınız var. Bunun için 25 kilometre şehir merkezine gitmek zorunda kalmayacağınızı bir kez daha sizlere hatırlatmış olayım arkadaşlar. Hemen fırınımız, ekmeğimizi alacağımız yerlerin burada olduğunu ifade etmiş olalım. Fırını göstereyim. Kirazlı Yaylası. Bayram dolayısıyla 1+1 şu evler arkadaşlar, 9 çam evler 1450 lira bayram sürecinde 1+1 şeklinde yer aldığını hemen hatırlatayım. Gökoluk bizim daha çok kaldığımız alan. Çok kalabalık gelirseniz Kirazlı Yaylası evleri şu an bulunduğumuz alanın teras kafenin olduğu yerinde burası olduğunu göstereyim. Hamamların olduğu alan 2+1 Kirazlı Yaylası. Şu şekilde de Kirazlı Yaylası. 9 çam ve geçtiğimiz kış arkadaşlar kayak keyfi çıkarırken ki kayak takımı kiralamak istediğinizde ya da pantolon kiralamak istediğinizde ya da teras kafesini buradan da hemen size kısaca göstermiş olayım. Konaklama 1550'den başlayan fiyatlar olarak görünüyor. Tabii ki Kirazlı Yaylası'yla apart dediğimiz 1+1 evlerin fiyatlandırmalarının farklı olduğunu ifade etmiş olayım size. Teras kafenin girişi, Murat Dede Türbesi, hamamı, fırını, Kirazlı Yaylası ve devamında 9 Çam ve aynı zamanda Gökoluk Yaylaları vardı. Coğrafya Hayatları kanalındasınız.